Burada diyor. Anam bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi Kadriye Hanım'ı Antalya'mız tanır, Türkiye'miz tanır,
Tanır.
Televizyondan bile görür.
İzmir'imiz tanır. Televizyonda, sanal alemde aktif, hareketli, cesur, mert, yürekli bir hanımefendi. Sanal alemde bizim arkadaşımız. Tabii onun da e, ablam gibi takıları var. Hanımefendi gibi. O tabii korkmuyorlar, taşıyorlar. O gün Aysun Hanım geldi. Onda daha çok zinet vardı. Elinde, kolunda bilezik, süs. Ama o da korkmuyordu. Kadriye Hanım e, Antalya'mızdan memleketinize götüreceğiniz veyahut da yörük kültürüyle ilgili söyleyeceğiniz bir şeyler var. Niyet olarak söyleyin.
Ben e, Dalaman Yörük Obalar Dernek Başkanıyım Kadriye Efe. Biz buraya her zaman geçen yılda geldik.
Dalaman Yörük Obaları Dernek Başkanı Dalaman'dan, Dalaman'da olduğumuz.
Ha, Obalara Dernek Başkanıyım. Ha, evet. Selamlar getirdim, sevgiler getirdim. Buradan da aynı yine sevgiler götüreceğim, selamlar götüreceğim. Yani orası burası demiyorum ben, hani burası da bizim yani Antalya'da bizim. Zaten kökenimiz Yörüklerin birçok kökeni Antalya'dan dağılmadır. Yani onun için hani oradaki burada var, buradaki orada var. Amaç akrabalarımızla kucaklaşmak, kaynaşmak, özlem gidermek, birlik, beraberlik, örf ve adet, gelenek göreneklerimizi çocuklarımıza taşımak.
Allah razı olsun.
Vatan, millet, bayrak diyoruz yani.
Yani bu em, bu emaneti gelecek nesillere en güzel şekilde miras bırakmak diyorsun.
Evet, atalarımızdan kalan yani. Ha. Evet, evet. Yani bu vatan, bu topraklar kolay kazanılmadı. Kan döküldü. Atalarımız işte başta Ulu Önderimiz Atatürk olmak üzere. Yani onlara da buradan rahmet diliyoruz. Ayrıca şehitlerimize de hala devam etmekte ama yani vatan için ölmeye hazırız.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ayağınıza, yüreğinize sağlık.
Sevgilerimi sunuyorum. Saygılarımız.
Şeref verdiniz.
Ayın on yedisinde
Akdeniz'in incisi Antalya'mızda.
Sırtımızda diyor mermi taşımaya hazırız.
Evet. Evet. Bir de şöyle bir şey var.
Bak Kadriye Hanım diyor ki sırtımızda diyor cephane taşımaya, mermi taşımaya
Mermi abi.
Her zaman her şekilde omuz omuza.
hazırız diyor.
Hazırız. Onu
Yeter ki
Yani en önde gitmeye de hazır. Artık kadın erkek ayrımı yok. Alacağız silahlanca, gerekirse savaşacağız yani. Mertçe. Göğüs göğüse. Sen ben yok yani.
Allah razı olsun.
Bir de şuradan bir duyuru yapmak istiyorum biz. on yedi Mayıs'ta Salı gün bizim Yörük yarenimiz var Dalaman, Muğla Dalaman'da. Herkesi buradan davet ediyorum. Yörük göç yürüyüşümüz var aynı zamanda saat altıda. on yedi Mayıs iki bin on altı.
on yedi Mayıs. On... Efendim hoş geldiniz.
Herkesi bekliyorum.
Ben seninle görüşmek istiyordum.
on yedi Mayıs'ta
Akşam orada konuşan seninle değil mi?
Muğla Dalaman'da Yörük göçümüz var.
Evet. Yörük yarenimiz var akşam.
Yörük yarenimiz var.
Evet.
Ee, bütün Türkiye'miz davetlidir.
Evet, davet.
Davetli.
Sağ olsun belediyemiz de bu işlerle, sağ olsun başkanımız da yanımızda.
Kadriye Hanım ayağınıza yüreğinize sağlık.
Hangisini abi ya?
yirmi beş Eylül Pazar günü İzmir Tekeli Yörüklerinin şöleni var.
Şöyle elden alıp da.
Tekeli köyünde Tekeli Yörükler. Üçüncü Yörük şölenimiz var. Aldı mı oğlum?
Başla.
Yanımda teyzemin oğlu Mehmet Karaçalı var. Yörükler şölenine gelmiş. Bugün ayın e, sekiz sıfır beş iki bin on altı Pazar, günlerden pazar. Ha, sekiz, sekiz, sekiz doğru. sekiz. Ondan sonra Ekip Gür. Ekip Gür. Antalyalı kardeşimiz. Facebook'ta sanal alemde arkadaşımız. İşte Yörük şöleni bütün heyecanıyla, coşkusuyla devam ediyor. Şu an Kötekli Yörüklerinin çadırındayız. Çadıra girdik. Ee, Ekip Gür kardeşim, Allah razı olsun. Yüreğine sağlık. Teyzeoğlu görüşürüz, kendine iyi bak. Allah razı olsun. Yengem seni bekliyor.